İşte traktörle parayla al.
Malatyalıyım ha.
Var.
Yok ben bizim şeydir.
Bana da atla.
Hava bulutlandı ha. Yağmur mağmur bastırırsa abi yutarız ha.
Çarşamba günü yağmur var.
Açık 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 motorda gidiyoruz.
Ha, kim?
Ürfü, Ürfü öldü de.
He? Yok ya.
Vallahi.
Ne zaman?
Geçenlerde ceza
Sen ne yapıyorsun?
Sabati. Sekin rahatı.
Ürfü Çetinkaya.
Rahatı.
Cezaevinde öldü.
Öldü öldü. He, ben de ben de.
Öldü ama
Çitilo, çitilo.
Bunu konuşuyoruz ha.
<laughs> Mehmet sen biliyorsun Kürtçeyi nerede öğrendin?
Ya ya.
Çitilo yeşil. Sabah
O diyorlar buralar çok yardım ediyor diyor.
Bizim köyde dört sene kalmış.
Köyler-
Arnavutköy'de hiç yoksa on tane okulu var.
Sabahattin benim tertibim ya.
Bir tane şeyde var, Esenler'de var. Üfük Çetin'in Gayı İlkokulu.
Sabahattin.
Çok şey yapacağız. Çok okul yapacağız.
Tertibim benim tertip.
Hepsine büyüktür ha.
Tertip tertip.
Allah rahmet eylesin. Ya işte cezaevinden öldü abi.
Be- Siz beraber askere gideceksiniz.
Ee, cezaevinde.
Sabahattin.
Öldürdüler.
Sonra
Askere gidecek mi?
Beni öldürdüler.
se sekiz senedir sandalyede.
Oo.
O zaman tamam tespih
Tespih var.
Zaten- Zaten şeydir, zaten kalkamıyor ki.
değil tertip var ya. O tespih Var
He he.
E niye onu bırakmadılar ya öyleyse?
Aslında konuşabilirdi eğitim alsaydı.
Askerler vurdu. Arkada vurdular.
Onu bıraktılar bir daha girdi içeri. Onu bıraktılar ya.
Yani onu yanlışlıkla yanlışlıkla başkası vuracaktı. Onu yanlışlıkla vurdular.
İki de var diyor.
Şimdi baktım o bir tane o demiş seni ne arıyoruz demiş.
Amca dedi, amca. Sana ne diyor? Sana ne diyor?
Bu ne?
Amca diyebiliyor mu?
Ha, ne oldu? Ne diyeyim?
Apo apo.
Yarım yarım konuşuyor.
Yani İşine geldim konuş.
Apo apo.
İşine gelmedim.
Eğitim alsaydı konuşurdu belki küçükken çocukken.
Ya gitti.
O, o zamanlar yok.
Kaç ay gitti de.
Onlara
O zaman yok.
Dediler al götürün bu olmaz.
eğitim veriyorlar şimdi. Okul, okul açmış İstanbul'da.
Geç kaldı.
Geç kaldı abi.
Böyle bir şeylere eğitim veriyor. Yani dili açılsın diye.
O yedi, sekiz, on yaşında böyle olacak.
Bu Mevlüt muhtar.
Fikirler ne yaptınız?
Tabii. Evet. Pilav yedi evi güzel yapmış ama. Hem güzel yere yapmış.
Ama iyi mi?
Hem etrafı güzel. Hem evi de evin şekli de güzel.
Adam o kadar senelerce senelerce uğraştı o çocuklarla şeyle beraber işte onu yaptı adam.
Sabahattin. Ama muhtar Karakaya ya. He. Muhtar ha muhtar ya.
Yapmış ya. Şimdi lazım zaten ona.
Teyze onu sen arabacıya haber verdin mi?
O kadar uğraştı.
Dört buçukta buradalar.
Ya.
Saat kaç şimdi?